Vay Ben Duymadım, Vay Ben Bilmiyorum kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere İş Bankası'ndaki tanımlı cep telefonunuzu nasıl iptal edebilirsiniz bundan bahsedeceğim. Yeni cep telefonu aldığınızda önceki telefonunuz İş Bankası mobilde kayıtlı olduğu için giriş yapamazsınız arkadaşlar. Öncelikle eski telefonunuzu iptal etmeniz gerekiyor. Bunun için İşcep şubesine giriş yapmamız gerekiyor. İşCep'e girdikten sonra ortadaki menü çubuğuna basıyoruz ve menü bölümüne geliyoruz. Buradan aşağı indiğimizde profil ve ayarlar bölümü mevcut. Bu alanı seçiyoruz arkadaşlar. Daha sonra gelen ekranda güvenlik ayarlarım bölümü mevcut. Bu alanı seçiyoruz. Buradan arkadaşlar tanımlı telefon yönetimi bölümü mevcut. Bu alanı seçtik. Tanımlı telefonumuzu buradan seçiyoruz ve iptal et bölümüne basıyoruz. Evet dediğimde seçili telefonun aktivasyonu iptal edilmiştir diyor görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. İşlemimiz gayet basit bir şekilde tamamlamış olduk. Artık yeni almış olduğunuz telefon üzerinden girişinizi yapabilirsiniz. Kafamıza takılan konuları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.